Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Gacha Life oynayacağız arkadaşlar. Gacha Life. Ben de arkadaşlar daha yeni yükledim. Herhalde arkadaşlar benim ikinci videom olabilir. Hemen arkadaşlar bastık. Evet arkadaşlar, hemen giriyoruz bakalım. Hadi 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 açıl açıl. Arkadaşlar açılması da biraz zor sürüyor. Bu karanlığın nedeni o. Biraz açılmasını bekleyeceğiz yani. Hadi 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 açıl açıl açıl. Evet arkadaşlar, ilk girişte böyle bir şey çıkıyor. Evet arkadaşlar, açılıyor hemen burada. Arkadaşlar buna basacağız. Sonra öbürüne basacaksınız. Öbürüne basacağız arkadaşlar, kendi basın. Ve geliyor işte. Hadi gel. Açılması biraz zaman alacak gibi yine arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar <laughs> sesim gitti. Evet arkadaşlar, açıldı. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar buradan istediğiniz karakterleri seçebilirsiniz. Ben bunu seçmeyeceğim. Evet arkadaşlar, işte bu benim karakterim. Arkadaşlar stüdyoya bastık. Arkadaşlar buradan da istediğiniz karakteri seçebilirsiniz. Bakın ben iki tane geldi. Silmek istiyorsanız arkadaşlar çarpıya basın karakterinizin üstüne. Arkadaşlar kendi karakterimin üstüne tıkladığımda hareket edebiliyorum arkadaşlar. Şimdi başka bir karakterin üstüne tıkladım. Arkadaşlar ben bu karakteri sileceğim. Sildim, başka bir tane karakter. Bunu istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar karakterimize dönmek için de şu aşağıdaki Flip'e basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, ben onu tamamdır arkadaşlar, şimdi oldu. Evet arkadaşlar, chatimiz de varmış arkadaşlar. Ben chat'in olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar gelin o zaman size bir tane karakter yapayım ben. Gacha Life'da. Hemen arkadaşlar.
Ben işte kendimi sildim. Arkadaşlar diyelim Ekada basalım arkadaşlar ve burada bir sürü kıyafetler var arkadaşlar. Ona bastım, ben yanlış basmışım. Body arkadaşlar. Body'ye basacağım. Bu girl arkadaşlar, şu altta şuna bak, şunlardan üstünüzü giyin. Kendiniz giyebilirsiniz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir sürü şey var. Burada 11 tane var. Ben şunu seçtim arkadaşlar. Bunu seçtim ben. Zaten ben vardı. Yandakine basıyorsunuz. Ben de bunu seçtim arkadaşlar. Sonra göze gelelim arkadaşlar. Ben gözümü hangisi yapmışım? Bunu değil arkadaşlar, bunu yaptım. Kaş arkadaşlar aynı kaşını değiştirmedim. Kıyafet ise bunu aldım. Şortsa ise bunu aldım. Ayakkabı yani kolluk ise arkadaşlar şunu aldım. Ayakkabı şeyi için de arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar herhalde o ayakkabı şeyini ben burada arkadaşlar. Bunu aldım o ayakkabı şeyi içinde. Çorap olarak da arkadaşlar bunu aldım. Beğenmemiştim çünkü çorabı. Şapka yok arkadaşlar. Kılıç da almadım. Bu kadar arkadaşlar benim karakterim. Benim Gacha Life'ım bu kadardı arkadaşlar. Oynamanızı tercih ederim. Çok güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı, yorum yapmayı ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar çok Gacha Life videosu istiyorsanız arkadaşlar like atın ve de abone olun arkadaşlar. Bir de yorum yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.